Evet arkadaşlar, merhaba, günaydın. Sabah sabah yine size misafir olduk. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde bu yakın plaja, denizi çok güzel. Burada iki tane daire var. Bir tanesi yirmi üç numara altı yüz bin T L iki artı bir güzel deniz görüyor. Bir tane de yedi numara, efendime söyleyeyim, o da beş yüz elli bin, o da deniz görmüyor. Evet, asansörlü bir binadır. altı yüz, altı yüz bin T L'lik sanırsam ikinci kat, diğeri de zemin üstü birinci kat. Denize de böyle yürüyerek gidiyorsunuz. Yani hep üç milyonluk falan da sunmuyorum. Sabah bana inşaatçılar fiyat listesi atmış. Ben de okudum. Arkadaşlar ucuz bir şeyler bulsam, uygun, sizin beğeneceğiniz bir şeyler, ben de neden onları sunmayayım? Ama gerçekten hani çok eski evler falan var. Onları bizimkiler beğenmiyor. Yani sizler, e, iyiler de pahalı. Herkesin gönlü hoş olsun, hoş olsun. Aziz muhterem arkadaşlar. Burayı da bugün sunayım dedim. İki daire var. Denize de yakın. Bugün Ejder çekti bu binayı, dronları. Bir tane de ufak da olsa bir havuzu var. Ama henüz faaliyette değil. E tabi asansörle havuzun ufak bir aidatları var. Ben tam emin değilim ne kadar. Herhalde yüz yüz elli T L var. Havuzu ufak çünkü. Değerli arkadaşlar, burayı da size sunmuş oldum. Hadi bakalım, bakalım evler nasıl. Ondan sonra İnşallah en iyisi sizin olur. O karşıdaki Büyük Anadolu Otel. Huzur sitesi de onun arkası. Saktur Koyu da onun önüdür. Dolayısıyla oraya hep giriliyor. Yani uzattım biraz. Gerçekten güzel bir plaj yani. Şezlonglar var, belediye denetimli. Öyle birileri kapatmış yok giremesin falan diye bir şey yok buralarda. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, günaydın arkadaşlar. Şimdi size deniz manzaralı altı yüz bin T L bir tane iki artı bir asansörlü havuzlu bir daire sunacağız. Deniz manzarası da var. Bir tane de beş yüz elli. Biri altı yüz, biri beş yüz elli. Şu anda altı yüzü sunuyoruz. Burada asansörü. Hadi evimize doğru gidelim. Komşular var. Biz sessiz konuşuyoruz. Bunu gösterdikten sonra aşağıyı göstereceğiz. Bu altı yüz bin T L. Sevgili arkadaşlar, sıfır dairedir. Hiç kullanılmamış. Üstteki dubleksler falan vardı. Bunlar işte fiyatları cidden daha önce çok mübalağalı gibi geldi ama onlar satıldı. iki artı bir daire geldik. Hemen burada bir tane banyo gösterelim. Evet. Banyonun bir tanesi bu. Duşakabini de göster babacığım. Duşakabinimiz de bu. Evet. Dairenin biri bu. altı yüz bin T L değerli arkadaşlar. Bir tanesi odanın biri bu. Evet.
Odanın biri bu. Heh, deniz manzarasını da göster, bunu bir daha koyarız. Bakın arkadaşlar, deniz manzaramız da bu. Doğayla iç içe o büyük Anadolu Otel, onun olduğu yer halk plajıdır. Evet. Bu yirmi üç numaralı daire, bir de yedi numara var. yirmi üç, yirmi üç mü? Evet, bu altı yüz bin. Koridoru bir daha göster. Heh, babam koridoru bir daha göster. Bu da koridorumuz değerli arkadaşlar. Bu altı yüz bin T L. Döndük. Evet. Döndük, döndük, döndük. Burası da salon. Tekrar deniz manzarası var. Evet. Bina, bizim bina yüksekte olduğu için önü de asla kapanmıyor. Bu manzara da buralarda katlar matlar da çıkmıyor. Gel babam buradan bir şey vur bakayım. Evet. Dolayısıyla her zaman bu manzara olur. Eğer savaş çıkmasa, böyle bomba bombalar atılmasa bu evlerde durur yani. Evet arkadaşlar, salonumuz bu. Oo, buradaki balkona bak. Ejder, balkon çok güzel, geniş. Gel babam. Gel, bu da, bu balkon çok güzel. Gerçekten balkon çok güzel. Balkona bak. Bu evin en güzel yeri balkon. Bu doğu cephesidir arkadaşlar. Ha, bu doğu, bu nedir? Bu kuzey batı gibi bir şey oldu. Yani bu kuzey de değil ama yarı batı yarı kuzey. Evet. Yavaş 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 yavaş. Denize yürüyerek beş dakikada gidersiniz. Yürüme mesafesinde deniz. Yani trafik yok, bir şey yok. Ya Altınkum'da denize sıfır evler var. Bir mesela Necdet Yapı'da var. Bir tane daire var bizde eşyalı yedi yüz yetmiş bin. Diğerleri sekiz yüz, dokuz yüz, bir milyon. Ama bazıları da diyor bura kalabalık. E o zaman hem ora işte yüksek, hem bura uygun, hem kalabalık değil. Bunu da arz etmiş oldum. Araç, araçlarımızı da buraya bırakıyoruz. Asansörlüdür bina. Asansörlüdür. Altta bir havuz da var. Drone görüntülerini de izleye-, izleyelim. Drone görüntülerini. Evet, gel babam, gel. Şimdi biz bunu çektikten sonra siz videonun en sonunda drone görüntülerini de izleyin. Ama biz bir de beş yüz elli olanı sunacağız, değil mi babam? Heh. Evet, bu odayı da göster. Gel babacığım. Sevgili arkadaşlar, bu oda da ufak. Diğer oda gibi değil. Bu oda da ufak. Bu oda ufak ama ya.
Üf. Tamam. Şimdi o balkon güzel. Evin en güzel yeri balkon. Ya yükselmiş yükselmiş. Bana sabah biri liste atmış bak. Liste atmış. Kim atmış? Bizim tanıdığımız arkadaşımız, akrabamız. Bak ne atmış arkadaşlar? Çocuklar satıyor da ben söyleyince kızıyorlar bana. Bak şimdi bir artı bir dört yüz, iki artı bir beş yüz elli, iki artı bir altı yüz otuz, iki artı bir altı yüz on beş, işte bir artı bir dört yüz on, iki artı bir altı yüz on, üç artı bir sekiz yüz yirmi beş, iki artı bir altı yüz on beş, üç artı bir sekiz yüz elli, üç artı bir sekiz yüz. Yani şunu arz etmek istiyorum. Fiyatlar ben de anlamadım ama bu oda üf, ufak. Evin en güzel yeri balkon. Parası varsa üçe beşe bakmazsınız. Böyle işte ne bileyim ya vallahi öyle olmuş. Değerli arkadaşlar durum bu. Bu altı yüz bin ama gitsek Altınkum kalabalık diyorlar. Bir şey diyorlar. E, asansör var burada, havuz var. Denize de yakın. Sessiz de. Yok arkadaş yani olsa ben paylaşırım. E, bazen de gidiyorum mesela şimdi yok mu Akbük'te bir tane beş yüz bin T L bahçeli dübleks var. Bu ileride hemen bu denize de gelinebilir. altı yüz elliye bir tane bahçeli ev var. Aslında bizim insanımız da çok şey istiyor. Neyse dilim uzadıkça felsefeye başlayacağım. Evet bunu böyle yap. Şimdi beş yüz elliye bakalım. Evet arkadaşlar bu da beş yüz ellilik daire. Bu biraz daha yere yakın. Diğerinin manzarası iyiydi. Evet bu nedir? Bu da yer seviyesinin üstündedir. Üst tarafa göre yer seviyesinin altında, alt tarafa göre yer seviyesinin e, üstünde. Neyse girer girmez burada bir köşe oluşmuş. Bunlar da bu köşeyi kapatmak için dolap yapmışlar. Yani çirkin görüntüyü kaybetmek için ama tam yerine oturmuş. iki, dört, altı. Bu vestiyer. Alo merhaba, hoş geldiniz. Bu da şey bir şeymiş işte telefon. Evet bu da elektrik idaresi, kaçak akım rolesi, şarteli indir kaldır. L bir koridor var. Böyle gel bu L koridoru göster. Abi bu, bu daire diğerinden iyiymiş. Vallahi bu daire diğerinden iyi. Bu daire beş yüz elli ama diğerinde manzara var, bu geniş. Bu daha güzel daireymiş ya. Evet gel babam. Sıfır daire. Bu da arkadaş, bu da nedir? Bu da banyo. Hilton dolap, işte duşakabin. Bunu da arz ettik. Ve dediğim gibi bu ev daha güzel bir ev. Salon. Salon, mutfak bir arada beş yüz elli bin. Sevgili arkadaşlar bu dairede beş yüz elli bin Türk lirası. beş yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. Ve dön babam bu mutfağımızı da göster. Mutfakta burada bir yirmi kalmış. Ne kadar şişman da olsak burada duvara toslamayacağız. Bu da mutfak.
Evet değerli arkadaşlar ve geldik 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 geldik. Burası da sevgili arkadaşlar kapalı cam balkonu yapılmış. Gerçekten deniz manzarası çok güzel bir balkon. Evet. Bunun altında bir kat daha var. Bunun altında bir kat var. Bir, bir ben gelmiştim, bir İngiliz e, hanımefendi vardı burada. Burada çeşme de var. Bak babam. Çeşme var. Dilerse bir televizyon bir şey de var. Evet. Camlı, serin, denize yürüyerek gidersiniz. Evet. Peki bu nerededir? Bu Hisar Mahallesi olarak geçiyor. Ben birçok Mavişehir falan görseniz de ama Hisar Mahallesi olarak geçiyor değerli arkadaşlar. Ve geldik. Geldik. Harita bilgilerinde Hisar Mahallesi geçiyor sevgili arkadaşlar. Yakın olduğu plajda çok güzel bir plaj. Kum, huzur sitesi ismiyle özdeş. Gerçekten oraya gidip insan huzur buluyor, huzur. Evet. Burası da değerli arkadaşlar iskanı var, kat mülkiyeti var. Burası da nedir? Burası da ikinci oda. Bunlar da işte kalorifer nedir bu? Bir şeydir, klima. Klima, televizyonlar var, işte bir şeyler var. Hadi gel çıkalım, biraz bir şey daha gösterelim. Evet. Kış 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 kış. Heh. Bu da asansörümüz arkadaşlar. Havuzu drone gösterdin mi? E, havuz zaten arkada bir yerde kalıyor. Nasıl gösterelim? Havuzu gösterelim mi? Ha? Kapat, havuzu da göster. Evet arkadaşlar, oturanlar var. Şaka falan yapmıyoruz. Havuz da dolmamış. Ben dedim dolmuş ya, drone görüntüleriyle olmuş dedim. Gel gel biraz havuzu göster. Gel. Deniz burada zaten. Ama İngilizler bazen havuzu çok istiyorlar. Evet. O yüzden heh, tamam. Hadi dönelim evimize gidelim. Biz üstten geldik. Alttan çıktık. Gel babam. Evin iki girişi var. Üstten de girebilirsiniz. Alttan da girebilirsiniz. Komşular var. Biz kibarlaşmaya başladık. Eskiden biz askere gidince böyle tutar fotoğraf çekerdik. Merhaba. O fotoğraflar var ya. Ne rahmetli babam biraz para gönderiyordu. Onu da hep fotoğrafa veriyorduk ya. Başka bir yiyecek şeklimiz yoktu. Heh. Bu İngiliz'in evi, bu alttaki bir ablanın. Ve gel. Gel gel. Arkadaşlar burası da işte alt taraftaki giriş, üstte de vardı. O zaman size arz etmiş olduk. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.